Merhabalar, Satürn Kova burcu geçişinin burçlara etkilerine başlayacağız. Tabii ki burada yorumlarımız yükselen burçlara göre, buna göre dinlemenizde fayda var. Öncelikle yükselen burcunuza göre yorumları dinleyin. Daha sonra kendi burcunuza göre de dinleyebilirsiniz. Şimdi yükselen Koç burçlarıyla başlayalım. 22 Mart 2020 tarihi itibariyle Satürn Kova burcuna giriş yaptı. Satürn 10 Mayıs 2020 tarihinde retro yapmak üzere durağan pozisyona geçecek ve bu retro hareketi esnasında 2 Temmuz 2020 tarihinde tekrar Oğlak burcuna geri dönüş yapmış olacak. Satürn'ün Kova burcu geçişi bundan sonraki 2,5 yılda yaşayacaklarımıza bizi hazırlayacak. Satürn'ün kısa bir süre arkadaşlar ve dilekler evinizde geçecek olması kariyerinizde biraz rahatlama sağlarken mücadeleniz daha çok arkadaşlarınız, devlet ve iş yerinize yönelik olacaktır. Birkaç ay size Satürn'ün 2021-23'te öğretecekleri derslerin provası niteliğinde görülmelidir. Mart ayı ile Temmuz ayı arasında gerçek arkadaşlarınızın kimler olduğuna göz atma fırsatı yakalayacaksınız. Satürn'ün bundan sonra 17 Aralık 2020 tarihinden 7 Mart 2023 tarihine kadar Kova burcunda seyahati devam edecek. Satürn'ün bu seyahati sizin 11. evinizde olan arkadaşlar ve sosyal gruplar evinizde gerçekleşiyor. Satürn'ün bu konumu büyük insan gruplarıyla olan etkileşimde daha ciddi bir yaklaşım kazanmanızı sağlamak ister. 11. ev kişinin geleceğe yönelik amaç ve projelerini de sembolize eder. Bundan dolayı Satürn kişinin kendi umutlarını, ideallerini ve insancıl hedeflerini belirlemesini burada talep edecektir. Kendinizi hedeflerinize ulaşmada yetersiz, ideallerinizde yalnız ve güvensiz hissedebilirsiniz. Bu konumda dışarıdan gelecek destek bulamayacaksınız. Böylece kendi asıl hedef ve ideallerinizi gerçekleştirecek gücü ve desteği kendi içinizde aramak zorunda kalacaksınız. Bağımsızlığınızı ifade edebildiğiniz grup içinde ekip çalışmaları öğrenmek zorundasınız, ekip çalışmalarını.
Bu yerleşim arkadaş sayısını sınırlandırır ve uzun soluklu arkadaşlıkları gösterir aslında. Satürn Kova döneminde sadece arkadaşlık etmektense böyle projelerine yardımcı olabileceğiniz iş arkadaşlarınızı, profesyonel grupları, dernekleri tercih etmelisiniz. Evet, Satürn'ün Kova burcu geçişinin yükselen Koç burçlarına ve Koç burçlarına etkileri bu şekilde olacak. Bu geçişin hepimiz için güzellikler getirmesini diliyorum ve size sevgiler sunuyorum. Hoşça kalın.